İlla ve illa tövbe edeceğiz arkadaşlar. Allah, tövbe ne demek? Dua ne demek? Bakın şunu unutmayın. Duada biz Allah-u Teala'ya halimizi bildirmiyoruz. Burayı karıştırıyoruz bakın. Benim şu sıkıntım var diye biz Allah'a bir bildiri çekmiyoruz. Biz duada neyi yapıyoruz? Ya da neyi yapmamız gerekir? Dua ederken Allah zaten bizim halimizi biliyor mu? Biliyor abicim, biliyor. Biz Allah'a bildirmiyoruz bir şey. Peki biz duada ne yapıyoruz? Ya da ne yapmamız gerekiyor? Biz duada acziyetimizi itiraf ediyoruz. Allah'ım ben beceremiyorum. Görüyorsun sıkıntım. Benim bunu yapacak takatım yok. Çözecek kudretim yok. Ya Rabbi ben sana geldim. Ne olursun yardım eyle Allah'ım. Beni tek başıma bırakma. Allah'ın istediği bu acziyet. Dua bu. Duanın özü bu. Et-dua'u muhli'ul ibade. Dua ibadetin özüdür. Duanın özü de acziyettir. Kime? Allah'a karşı acziyettir. O yüzden Allah'ın bizden istediği bu. Gözümüzü kapatacaksın. Gönlünü Mevla'ya, Allah'ım ne olursun elimden tut. Ben beceremiyorum. Gücüm yok. Takatım yok. Bunu istiyor Allah bizden. O işte o tövbe tövbe oluyor.